Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bugün sizlere yine kolay bir örgü modeliyle geldim. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Ben şişime ilmeklerimi atarak başladım. Yeni öğrenen arkadaşlarımız şiş örgüye nasıl başlanır kanalımda videosu var. Videolar kısmına tıklayarak oradan bakabilirsiniz. Modelimiz iki ilmek ve katları. Siz de ne örecekseniz ona göre başlayabilirsiniz. Yeleklerde, şallarda, atkılarda, özellikle bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. Atkı, bere de örebilirsiniz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce videomu beğenip paylaşarak bana destek vermek için kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bebe yünü ve 3,5 numarada şiş kullanıyorum. Hemen modelimize başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizde ilk önce arkadaşlar altına istediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Ben şimdi sadece anlatacağım için ama lastikten sonra da mutlaka bakın birinci sıramdayım ve ilmeğimi örmeden aldım, baştaki ilmeğimi ve ilk sıramı lastik de yapsanız arkadaşlar ilk sırayı düz örün sıra sonuna kadar ve ikinci sırayı da sıra sonuna kadar ters örün ve modeli bunun üzerine kurarsanız daha iyi görünecek. Bu şekilde düz örerek sıra sonuna geliyorum. Evet, şimdi ikinci sırayı da yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Henüz modelimi kurmuyorum arkadaşlar ve ikinci sırada da sadece ters örgü örerek sıra sonuna kadar zemin hazırlığı yapıyorum. Modelimizi koymadan önce. Ama lastik de örmüş olsanız modelin altına mutlaka lastik üzerine bir sıra düz ve bir sıra ters örgüyü mutlaka örün. Ve yine sıra sonuna geliyorum. Şimdi birinci sırasındayız arkadaşlar modelimizin. Birinci sırasını öreceğim. Modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane şişimin üzerine ilmek aldım. Bir ve iki ilmeği birlikte şöyle örüyorum arkadaşlar. Arkadan iki ilmeği aldım. Bakın ilmek çıkardım. Bir kez şişimin üzerine alıyorum ve yine aynı şekilde bir kez daha ilmek çıkarıyorum ve bıraktım.
Tekrar şişimin üzerine ilmek aldım. Yine ikisini birlikte örüyorum. İlmek aldım ve yine aynı şekilde bir kez daha örüyorum ve bıraktım. Artırdım. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir ilmek aldım. Yine aynı şekilde bir kez daha örüyorum. İlmek aldım, yani artırıyorum ve iki ilmeği birlikte kesmiş oluyorum. Düz ördüm. Bir kez daha aldım ve yine ördüm. Aldım. Bakın aralarda da geçerken şişimin üzerine ilmek atıyorum. İkisini birlikte ördüm. Bir kez daha aldım. İlmek aldım şişimin üzerine ve yine birlikte ördüm. Yine aldım ve iki ilmeği ördüm. Yine bir kez daha alıyorum ve ikisini birlikte ördüm. Şişimin üzerine ilmek aldım. İki ilmeği birlikte ördüm ve yine tekrar aynı şekilde alıyorum. İlk sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Aldım. Tekrar alıyorum. Burada ben de yanlışlık yapmayalım. Tekrar alıyorum arkadaşlar. Aldım. Bakın şişimin üzerine ilmek aldım. İki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar alıyorum ve tekrar aynı iki ilmekten bir kez daha ördüm. Modelimiz iki sıradan oluşan bir model. Bakın yine ikisini birlikte bırakmadan örelim. Alıyorum. Bakın 3 tane ilmeğim var. Kalan 2 ilmeği ördüm. Bir kez daha alıyorum ve yine düz ördüm ve bıraktım. Kalan ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi arka tarafındayım. İkinci sıradayım arkadaşlar ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim benden tarafta. Bütün ilmeklerimi şimdi ikişer ikişer örerek, 2 2 örerek sıra sonuna kadar geliyorum ve ters örgü örüyorum arkadaşlar. İpim benden tarafta. İlk ilmeği örmeden aldım ve diğerlerini 2 2 örerek, ters örgü örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın bütün ilmeklerimi ikişer ikişer bu şekilde kesmiş oluyorum.
Evet, sıra sonundayım arkadaşlar. Bakın 3 tane ilmeğim kaldı. İkisini birlikte ters ördüm ve kalan ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Şimdi bir modelimizi kurmuş olduk. Tabi ilerledikçe daha güzel görünecektir. Ve şimdi ikinci modeli kuruyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada kaydırma yapacağız arkadaşlar. Biraz önce ilk sıramızda modeli kurarken şişimizin üzerine alıp ikisini birlikte kesme işlemi yapmıştık. Şimdi ise bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeği aldıktan sonra artırıyorum ve ikisini birlikte ördüm. Tekrar artırıyorum ve ikisini birlikte yine örüyorum ve bıraktım. Bir kez aldım. İkisini birlikte ördüm. Tekrar aldım. İkisini birlikte ördüm. Bakın kaydırma işlemi yapmış olduk. Tekrar alıyorum. İkisini birlikte ördüm. İlmek aldım. İkisini birlikte yine örüyorum. Aldım. Ve arka yüzünden yine örüyorum. Bakın ilmek aldım şişime. Arka yüzünden iki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar ilmek alıyorum ve aynı iki ilmekten bir kez daha örüyorum. Bakın inanılmaz kolay gerçekten. Herkesin kolaylıkla yapabileceği model. Yine ikisini birlikte örüyorum. Aldım. İkisini birlikte ördüm. Aldım ve yine ikisini örüyorum. Ve yine sıra sonuna bu şekilde geliyoruz arkadaşlar. Aldım. İkisini birlikte ördüm. Tekrar alıyorum şişimin üzerine ipimi. Ve bakın son iki ilmeğim kaldı. Şimdi hiç artırma yapmadan 1, 2, 2 düzle bitirdim. Ve arka tarafındayım modelimizin, ikinci modelimizin ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada zaten belli tek görünen ilmeğim var. Bu ilmeğimi bir tane ters ördüm ve diğer ilmeklerimi hep 2 2 yine ters örgü örerek sıra sonuna kadar geliyorum.
2 2 bu şekilde örerek yine sıra sonuna geliyorum. Ve sıra sonundayım arkadaşlar. İkinci modelimizin ikinci sırasının arka tarafındayım ve son sırasındayım. Bakın 2 ilmeğim kaldı. Bunları da sadece bir ters, iki ters olarak bitirdim. Şimdi üçüncü modelimizi koyuyoruz. Birinci modelimizi koyarken artık hep aynı tekrarı yapacağız. Bakın ne yapmıştım? İlk modeli koyarken bir artırmıştım hemen. İkisini birlikte arka yüzünden ikisini birlikte ördüm. Bir kez daha aldım ve bir kez daha örüyorum ve bıraktım. Artırdım. İkisini bir aldım. Artırdım. Yine bir kez daha örüyorum. Modelimiz bu şekilde devir daim eden bir modeldir. Daha sonra bu modelimizi bitirdiğimizde yine ikinci modeli koyarken bir kenar ilmeği ve bir düz örüp tekrar modeli kaydırmış olacağız arkadaşlar. Ben de modelimi yükseltip hemen geleceğim. Evet, modelimi yükselttim arkadaşlar. Bakın harika bir görünümü var ve inanın yumuşacık puf puf oldu. Bu modelden atkı ve bereler örebilirsiniz. Sevdiklerinize isterseniz örüp satabilirsiniz. İnanın yumuşacık örgü modelim. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.